Narin, Narin kalk, buldular bizi.
Azat ne diyorsun?
Buldular bizi.
Eminsin.
Boran Ağa gördü beni, peşimizdeler. Hemen kaçmamız lazım.
Nereye kaçacağız?
Ya bilmiyorum, bulacağız bir yerler Narin'im.
Ben sana dediydim burada gecelemeyelim diye. Şimdi kaçsak bile hemen yakalarlar bizi.
Narin'im, Boran Ağa şu anda kapıda olabilir, anlamıyor musun? Öldürecekler bizi.
Abim buradaysa çıkıp konuşalım.
Narin, Boran Ağa dinler mi beni? Marabasının oğlunu adam yerine koy mu sanki? Kaçmaktan başka çaremiz yok Narin'im.
Kaçmak da çare değil Azad'ım. Kaçsak da hemen bulurlar bizi. Bir yola girdik artık. Çıkıp konuşacağız abimle. <laughs> Dinlemezse de.
Ya ne dinlemesi Narin? Ağa bu. Öldürecekler diyorum, anlamıyor musun?
Biz her şeyi göze almadık mı Azat? Şimdi mi can tatlı geldi? İçine korku düştü. Hem ölümdeki sevdamızın yanında.
Buradalar. Buradalar ağam.
Siz burada kalın.
Ağam.
Sen çık dışarı.
Abi yalvarıyorum kıyma bize. Bırak gidelim ha.
Sana çık dedim Narin.
Beni de vur. Töre ikimizi de öldürmeni emreder.
Çık dışarı Narin.
Abi yapma. Hem seven sevdiği için gerekirse ölmez mi? Sen Yezda için üç köyü birbirine katmadın mı?
Çık dışarı.
Kurban olam ağam, yapma. Beni öldür ama onu vurma.
Erkek adam sevdiğini yüreğiyle alır. Bu yürekliliği daha önce gösterseydin de isteseydin Narin'i benden. Ama sen karşımda tir tir titriyorsun. Bu mudur sevdanın, cesaretinin gösterdiği yol?
Bırak Şivan Kahya. İndirin. Azat.
Buyur ağam.
Al Narin'i evine götür. Babana da söyle bize varsın.
Ağam.
Ne diyorsam o Şivan Kahya.
Başım üstüne ağam. Toplanın gidiyoruz.
Bir yolunu bulup kan dökmeden çözeceğiz bu işi.
Ağam babamın dediği gibi ya Narin'in karşılığında Celil'in kızını alacağız ya da Azat'la Narin'in başını.
Kimsenin kılına dokunulmayacak. Ne Narin'in ne Azat'ın.
Ne ona geliyor ne ona ağam. Karşılığında kız alalım diyorum, ona da razı olmuyor.
Aşiretimizde başı bağlı olmayan er yok.
Sen varsın ya oğul.
Beni saymayın amca.
Aşiretimizden kız kaçırıldı oğul. Kutlama yapar gibi düğün edip oturacak değiliz ya. Onun töresi var. İkisinden birisine karar kılacaksın. Son söz senin. Ama unutma. İkisinden biri olacak. Yoksa kimseyi zapturapt altında tutamazsın bundan böyle.
Müsaadenle ağam.
Geç otur.
Yok baba, oturmayacağım.
Bak oğlum, 20.000 kişiyi bir arada tutmak kolay değildir. Ağalığı sana vermeden önce de demiştim. Gün gelir anan hak ederse canına kıyarsın. Gün gelir bacın hak ederse kırmızı kuşağı beline dolayıp düğün kurarsın. Yıllardır böyle gelmiş, böyle gidecek.
Baba.
Şimdi Narin bacına kıyamazsın anlarım. Benim de içim sızlar. Ama kan dökülmesini istemiyorsan var git bacın karşılığı kızı al. Bizi evlat acısından kurtar. Bizi bir torunla şereflendir. Başka yol arama. Çünkü yok. Var git şimdi. Ağa dediğin yolu baştan keser. Kararı tez elden verir.
Su bitmiş, uygun bir yerlerde dursak.
İleride bir çeşme var.
Tamam, duralım orada. Teşekkürler. Satıyor musunuz?
Neyi?
Gülleri.
Hayır.
Neden topladınız peki? Hayır, satıyorsanız almak isterim de.
Satılık değil.
İyi.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Bekleyin bari biraz para getireyim.
Gerekmez.
Olur mu öyle şey?
Gerekmez dedim.
Peki, teşekkürler. Satsaydı hepsini alacaktım.
Satmadı mı?
Hayır. Demek ki özel bir şey için topladı. Belki de karısına falan toplamıştır.
Olabilir kızım. Buranın insanları sıcakkanlıdır. Gönlü boldur.
Abi, beğendin mi Sıla'yı?
Hı. Sıla kim?
Berdel için gelen işte, evlatlık verilen kız.
Ne olmuş ona?
İstanbul'dan gelen kız, seninle evlenmek için.
Ho ho!
Abi nereye? Eve gitmeyeceğiz.
Sen var git Ezel anana. Anam oraya girecek.
Abi niye?
Düğün kurulmadan, töre yerine getirilmeden eve adım atamazsın.
Beni iyice yüz karası belledin değil mi?
Hadi git.
Gitti mi aga?
Gitti.
Demedin değil mi daha Sıla'gile? Niye geldiğini bilmiyor. Ya Celil ne zaman diyeceksin?
Ya her şeyin bir vakti ve yeri vardır. Zamanı gelince söyleyeceğiz. Hem konuyu önce Erkan Bey'e açmak lazımdır. Ya Erkan Bey nerede?
Elini yüzünü yıkıyor.
İyi, bakacağız.
Sılam, hadi kızım gel yemek hazır.
Versene kitabı.
Sen önce çitleki ver.
E tamam. Vereceğim dedim ya. Şimdi yanımda yok. Ver hadi.
Çitlek yoksa kitap da yok. Hem babam öğrenirse kitap getirdiğimi ikimizi de keser.
Of Emre çok gıcıksın. Hem getiriyorsun hem vermiyorsun. Ver hadi.
Bana ne?
Al bakalım. Hadi ver şimdi kitabı.
Ha şu üzümleri getirin.
Sağ olasın.
Alice Harikalar Diyarında. Ben de okumuştum. Çok güzeldir.
Oy, kurban olurum ben.
Bak kızım annen senin için ne güzel yemekler hazırlamış. Geç otur hadi.
Otur kızım otur. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sila, neredesin kızım? Suyu getir. Kitap mı okuyorsun gene kız? Baban kızacak.
2 yıl oldu. Birlikte diktiğimiz erik ağacının dalları yemiş yüklü şimdi.
O erik ağacı da sular altında kalacak Hasankeyf gibi.
Onun mezarı da.
Hayat da, ölüm de sular altında kalacak.
Yüreğim çok üşüyecek. Yüreğim daha çok üşüyecek.
Merhaba.
Gel gel.
Bunlar ne?
Aldıklarımız işte. Bu Kleopatra seti.
Ne ilginçmiş adı.
Buralarda pek moda. Her gelinlik kız illa bundan istiyorum diye şart koşar. Ben de dedim. Hele sen yarın gör adetlerimizi.
Bunlar ne?
Bu benim gelinliğim.
Peki ya bu?
O da ne bileyim Bedaran'ı aldı. Bir şey olursa diye yedek niyetine herhal.
He. Sana aldım kızım. Sen de giyeceksin. Seni başımızın tacı edeceğiz de ondan.
Peki deneyebilir miyim?
Olmaz. Önceden giyilmez.
Amma da ilginç adetleriniz varmış.
Ya. Aha şu duvarlar şahittir nasıl yaşadığımıza, adetlerimize. Hepsine sahip çıkarız. Bunlardan vazgeçtik mi kendimizden vazgeçtik sayarız.
Adı Sıla'ymış. Bak, öbür küpen de ondan geldi.
Çok yapma ha.
Tamam. Hem çok olmadı baksana. Bugün evleniyor. Sen de yapayım mı?
Yok istemem.
Hadi kızlar, babanız söyleniyor.
Tamam ana. Hadi sen de giyin artık.
Sen de mi gelin oluyorsun?
Ya ben de gelin oluyorum.
Çıksana sen.
Seni babama söyleyeceğim.
Gel lan buraya.
Bak. Çok güzel oldu.
Açmıyor. Kaç kez aradım. Defaatle çaldırdım, açmıyor.
Söyledim ya sevgilim. Düğüne gideceğiz dedi. Bir saat önce aradın. O davul zurna sesleri arasında nasıl duysun da açsın?
Pekala. Sonra ararım.
Hoş geldin, hoş geldin.
Öpeyim amca.
Nasılsın?
İyiyim amca.
Ha, geç, geç şöyle otur. Daha yeni geldin.
Hey ya amca, daha eve varmadan bir uğrayayım. Bir hatırınızı, bir isteğiniz var mı diye sorayım dedim.
Allah razı olsun. Her şey denk, bir ihtiyacımız yoktur. İstanbul nasıl?
Nasıl olsun amca? Uğraşıyoruz işte. Sen neler yapıyorsun ha? İşler nasıl?
Bildiğin gibi.
Hiç bildiğim gibi değil vallahi. Bir gün haber geliyor, kız kaçırıldı. Ertesi gün haber geliyor, berdel olacak İstanbul'dan gelin geldi. Kazan hiç durmadan kaynıyor. Ya buraları zapt etmek zor oldu, ya da ağa hasta düştü dedim kendi kendime.
Sen merak etme emmoğlu. Kaynayan kazan devrilse de, ecel hasta yatağımızda başımızın ucuna varsa da idare ederiz. Eğri dikiş olmadan düz dikiş olmazmış.
Were deyar yar, deyar yar, deyar yar, deyar yar. Yar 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 yar. Rwez birindarım gelo. Ser xêrê bî birê me. Zava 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 kekê min o zava. Zava kî pirde lala kekê min o zava. Kî zava kî zava? Azad zava hey!
Maşallah kızım, ne kadar güzel olmuşsun böyle. Haydi hazırsan gidelim.
Tamam, hazırım. Ben de örteyim mi?
Kapat kızım, kapat.
Gel Narin'im gel. Gel.
Ata mı bineceksin?
Evet, sen de.
Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ağam. Buyur ağam.
Bu sefer de ulaşılamıyor.
Hayatım o kadar çok aradın ki şarjı bitmiştir.
Ev telefonları kaç?
Söyledim sana, evde değiller, düğüne gittiler.
Biliyorum Erkan. Belki evde biri vardır değil mi ama? Arayacağım. Nerede şu telefon?
Telefon defterinde Celil diye kayıtlı.
Sıla. Kızım keşke sen de oynasaydın.
Israr etme kız. Nereden bilsin böyle oynamayı? Şehir kızı o.
Bilmiyorsa öğrenir.
Ha kolay sandı.
Sıla bu mu?
Herhal abi.
Pek de hevesliymiş gelin olmaya.
Boran Ağa, gelini yalnız mı bırakacaksın?
Bak kan çekti işte. Ne kadar güzel oynuyor.
Erkan cevap vermiyor.
Ne olur sakin ol şekerim. Ne olur bak boşuna kaygılanıyoruz. Biraz bekleyelim. Vakit geç de olsa ararız. Tamam mı?
Tamam tamam. Tamam.
Sıla çok güzel oynadın. Nereden biliyorsun?
İlkokulda folklor oynamıştım.
Neden gelinlik giymedi bu?
Şehir kızı o. Bindallıyı çok istedi, biz de kıramadık.
Buyur baba.
Kızı al içeri git. Nikah memurları içeride. İki de şahit koymuşum yanına.
Boran'a ne zaman imzalayacak?
O iş tamamdır. Bin dereden su getirdim imzayı önceden atması için. Sessizce hallet şu işi. Kasım'a da bir şey belli etme. Bir de devletle başımıza iş alıp uğraşmayalım. Tamam mı?
Tamam baba.
Hadi.
Merak etme baba. Bacım bir bakar mısın?
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Bir dakika gelir misin?
Azat. Ne oldu?
Yok bir şey. Dilan seni çağırdı bacım. Geç böyle.
Pardon, yanlış oldu. Dilan burada değil.
Yo geç bacım. Nikah için Narin'i almaya gitti. Gelecek şimdi. Kasım abi. Bacımla iki kelime bir şey konuşacağım. Heyecanlı da kusura bakma.
Tamam tamam Azat. Rahat olun.
Eyvallah.
Ne oluyor?
Boran'la nikahlanacaksın şimdi.
Ne? Anlamadım.
Boran ağayla nikahlanacaksın şimdi.
Saçmalama, ne nikahlanması? Şaka mı bu?
Sıla otur yerine. Sıla otur yerine.
Bırakır mısın kolumu?
Sıla otur yerine. Bu nikah hemen kıyılacak.
Saçmalık bu, ne nikah?
Başka çaresi yoktur. Bir imza atacaksın o kadar.
Dağ başım burası, zorla mı evlendireceksiniz beni?
Bak bacım. Bu nikaha karşılık benim canım. Daha da önemlisi Narin'in canı. Eğer imzalamazsan kafana şuracıkta sıkarım. İmzalamazsan zaten Narin de ben de ölmüşüz.
Ne diyorsun sen?
Hadi bacım.